Evet, bakalım bakalım. Şam'ın disini dinledik dün.
Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey.
Altyazı var mı burada peki? Yokmuş.
Hey. O ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum. Nokta. Nasıl nasıl bir şey
Atakan ben izlemedim valla. Ben sadece yayında veya oyun oynarken bilgisayar başına oturuyorum. Yemin ediyorum son 8 aydır veya 9 aydır hiç yeni şarkı bile dinlemedim. Eskiden böyle oturur YouTube'a işte yeni şarkılar arardım, işte yeni şarkılar bulurdum, yeni insanlar bulurdum ki hani böyle güzel dinleyebileceğim ya da böyle daha kimsenin daha keşfetmediği falan filan. Artık hiç öyle değilim. Hiç yeni şarkıları ne bileyim UFO çıkıyor, Mero mesela bir sürü şarkı çıkarmış. Hiçbir fikrim yok yani. İlk defa görüyorum bunda.
herkes bilir kişi. Hey, hey. O ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum. Nokta. Hey keş. Ortamınız leş leş.
Atakan yaşlandık galiba.
Ben koyunca hopluyor sürekli bir gebeş. Hep habeş maymunu yok çamursuz güreş. Rap gez göz arpacık nişan al ateş. Gang bang. Bugün sosyeteyle beş çayında görüşeceğim. Telif kalktı bir mankenle Acarkent'te sevişeceğim. Ne fark eder ki yalan haberse gündem için yaratınız. Sen dedi ol
Anıl? Anıl sen misin Anıl? Çabuk söyle.
ben kodum dedikoduysa sanatınız. Bak ey. Lafını yut geviş getir be kalk ey. Sapını tut bir iş bitir de yok ey.
VIP verdim. Geçen senin hakkında konuştuk da.
Rapim dayandı güç bela, bu yeni nesil bir müptela ve mikrofonda ben tek tek.
Şaşırdım amına koyayım.
Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey, hey. O ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum. Nokta. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey, hey. O ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum. Nokta. Hey Mike, atsana bir like, like, like. Zaten olduk artık asosyal bir halk. Geç bu sene değere bindi bizim hip hop kültürü. Tüh, yeni bir Tarkan olamıyor mu Edis Görgülü? Şok, şok. Adımı karalıyorsa liboşların derbeder. Gerçek
Ben Edis'i çok seviyorum bu arada. Neden öyle dedin ki anlamadım.
MC
Neden? Belki Tarkan olmaya çalışmıyor yani.
sorunlarla her bir cephede harbeder. İşte böyle birader, sen de kıçını kaşırsın.
Aynen amına koyayım.
Ben bir şarkı yaptığımda anca beton taşırsın. Koş, ey. Varsa yoksa iftira ne hoş, ey. Azsa tuzsa kaç yazar bu boş, ey. Yalanla beni mi gömdünüz ki haklı sonra gördünüz ve kenefe döndünüz. Çöp çöp. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey, hey. O ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın. Gevşek konu kilit hepinize koyuyorum. Nokta. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey, hey. O ne diyor bu ne diyor.
Yeter. <clears throat> Yeter. Evet.